Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size file yelek e, örmeyi anlatacağım. E, çok kolay bir model ama bazı püf noktaları var. Bunları iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi modelimiz aslında e, geniş bir zincirden oluşacak. Yani görüntü olarak dar ama zinciri geniş tutmamız gerekiyor. Çünkü model file model olduğu için ördükçe kendini yukarıya doğru toplayacaktır ve daralma yapacaktır. O yüzden zinciri ne kadar geniş tutarsak bizim için o kadar iyi olacaktır. Ee, benim size tavsiyem yeleğe başlarken öncelikle çekeceğiniz zinciri göğüs çevresinde ölçüp, yani ön tarafta göğsünüzün etrafında ölçmeniz ve yanına en az on beş yirmi santim daha zincir eklemeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi model kendini toplayacaktır. Ben bu yeleği örerken otuz altı otuz sekiz beden için iki yüz elli grama yakın ip harcadım. E, bedeniniz büyüdükçe harcayacağınız ipin miktarı da çoğalacaktır. Ben ne kadar zincir çektim? Normalde ne kadar e, zincir çektiğimi genelde söylemiyorum. Çünkü kullandığınız ipin cinsine, kalınlığına, tığın kalınlığına göre değişiyor. Fakat bir fikir olması açısından kullandığım ip, tığ ve zincir sayısı hakkında bilgi vereceğim. Aşağı yukarı buna yakın sayıda zincir çekin. Çünkü dediğim gibi daralma yapacaktır yukarıya doğru. Koton bir ip kullandım. Bakın böyle bir kalınlıkta üç buçuk numara tığ ve yüz yirmi tane zincir otuz sekiz beden için. Ee, üzerine bedeniniz büyüdükçe altının katları ve bir iki zincir fazla çektikten sonra altının katları kadar zincir çekeceksiniz. Mesela benim size tavsiyem kırk beden içinde en az yüz otuz sekiz zincir çekmeniz. Eğer böyle üç buçuk numara tığ ve bu kalınlıkta ip kullanıyorsanız. Ama dediğim gibi üzerinizde zincir çektikten sonra göğüs bölgenizde ölçün. Yanına mutlaka en az on on beş santim daha ekleyin. Yani on santim daha ekleyin ki yukarıya doğru daralma yapacaktır. Şimdi başlangıcımız şu şekilde olacak. Başlangıç noktasını elimizle tutuyoruz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İpi tığın üzerine alıyorum ve başlangıç noktasının hemen yanındaki boşluğun içine bir tane trabzan, Aynı boşluğa bakın, aynı boşluğun içine bir tane daha trabzan. Burada büyük boşlukla başlıyoruz. Şimdi birinci sıra metodumuz büyük boşlukla başlamak. Küçük boşluğu nasıl olacağını göstereceğim birazdan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğun içine bu şekilde bir, iki, iki tane trabzan yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğun içine yine iki tane trabzan yapıyorsunuz. Metot bu. Birinci sıra metodumuz bu. beş zincir çek, beş boşluk atla, altıncı boşluğun içine bakın böyle iki tane trabzan yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bunun içine bu şekilde böyle kenarda artan bu zincirinizi makasla kestiğinizde hiçbir şekilde sökülme yapmaz. Hemen ipi böyle elinizle çekin. Ee, hiçbir sökülme olmayacağını göreceksiniz. Sıranın sonunda, pardon yanlış yaptım. Sıranın sonunda sadece tek bir tane trabzan yapıyorsunuz. İki tane değil. Bakın bir tane trabzan yaptım. Yukarı ikinci sıra metodumuz şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirle yukarı çıkıp yarım boşlukla başlamak. Büyük boşlukla başladık. Yarım boşlukla başlayıp şöyle yapacağız. Tam orta zincire bakın bir, iki, üçüncü zincir. Her seferinde bunu saymak zorunda değilsiniz. Göz kararı orta zincirin içine bakın böyle bir ve iki, aynı boşluğa bir ve iki tane. Arada her zaman bütün model boyunca aralarda beş tane zincir çekiyorsunuz. Bakın orta boşluğun içine iki tane, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncü boşluğa bir, iki tane. Bu üçüncü boşluk olmadı.
Üçüncü boşluğun içine bakın. bir, iki, üç. bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncü boşluğun içine iki tane trabzan yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş ve sıra sonu şu şekilde. Burayı iyi izleyin. Bir boşluk atlıyorum bakın. Sadece bir tane boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğun içine bir ve yine aynı boşluğa iki tane. Sıra bitmedi. Bir zincir çekiyorsunuz. Bir boşluk atlayıp bir sonrakine bir tane trabzan yapıyorsunuz. Sıra bu şekilde bitiyor. Bu bölümü atlamayın. Her sırada doğru şekilde yapmanız lazım. Yoksa model genişler ya da daralır. Büyük ihtimalle daralır zaten. Şimdi model bu iki sıranın tekrarı şeklinde. Bundan sonra birinci sırada ne yaptıysak onu yapacağız. Bir sonraki sırada da ikinci sırada ne yaptıysak onu yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekmiştim hatırlarsanız. Hemen bakın orta noktaya iki tane trabzan yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine sayıyorsunuz. bir, iki, üçüncü boşluğun içine aynı noktaya, yan yana değil, aynı nokta içine iki tane trabzan yapıyoruz. Yine beş zincir. Evet, bakın şuradan şöyle başladım, buraya kadar ördüm. Ee, uzunluğu dilediğiniz kadar tutabilirsiniz. Ben üç karış kadar yaptım. Yani bunu upuzun bir yelek olarak da örebilirsiniz. Kısa bir e, yelek, bolero gibi de örebilirsiniz. Karar sizin. Şimdi burada bazı püf noktaları var. Ön tarafları, ön kanatları oluşturabilmek için. Ortada bir ense boşluğu bırakıyoruz. Bunu nasıl bırakacağız? Hangi sırada bırakacağız? Şimdi hatırlarsanız size bir yarım bir tamla başlangıç yapıyorduk. Yani böyle yarım ve tam, yani büyük boşluk ve küçük boşlukla e, başlangıçlar yapıyorduk. Yakayı oluşturma, yani ense kısmını oluşturma ve ön taraflara geçme aşamasında bu tam boşlukta değil de yarım boşluğun olduğu sırada bu işlemi yapıyor, yapacaksınız. Yani bakın böyle yarım boşlukla başladığınız sırada şu ense boşluğunu ayarlayacaksınız. Bunu neye göre ayarlıyorsunuz? Ben bir, iki, üç tane büyük boşluk bıraktım.
Bu üç ya da dört olacak. Eğer çok ince bir ip kullanıyorsanız beş ya da altı da olabilir. Şimdi buradan itibaren sekiz zincir çekeceğim ve şuraya iki trabzan yapacağım. Sonra tekrar modeli devam ettireceğim. beş zincir, iki trabzan, beş zincir, iki trabzan ve şuraya gelip bitireceğim burada. Buraya son trabzanımı yapacağım. Bir tane trabzan yapacağım. Birazdan göstereceğim. Sonra buradan tekrar döneceğim ve modeli yine yarım boşluk, tam boşluk şeklinde başlayarak burada nasıl yürüttüysem ön kanatlarda da aynı şekilde yürüteceğim. Şimdi size bahsettiğim gibi şöyle yarım boşluğun üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zinciri çektim. Ortaya yine klasik modelimizi sürdürüyoruz. İki tane trabzanı aynı boşluğun içine yaparak sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve şuradaki boşluğa. Şimdi burada çengelli iğneyle işaretlediğimiz bölüme ulaşıyoruz. Bakın buradan geldim buraya kadar. En son burada beş zinciri çektim. Çengelli iğne ile işaretlemiş olduğum bölüme gelmeden şu ortadaki boşluğa, bakın burada iki tane trabzan yaptım. Bu ortadaki boşlukta artık dönüşümü yapmak zorundayım. O yüzden orta boşluğa sadece bir tane trabzan yapıyorum. Burayı son nokta olarak kabul ediyorum. Bakın burada böyle bir açıklık kalacak arkada. Buralara tek batmışım bu arada, hata olmuş, onları düzelteceğim sonra. Ee, şurada ense boşluğumuz olacağı için dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yarım boşluk olacak burada. Alıyorum. Buraya hemen orta noktaya iki tane trabzan yapıyorum. Başlangıcım bu şekilde oluyor. Bakın artık bundan sonra modeli sadece şuradan şuraya, şuradan şuraya şeklinde burada hangi metodu uyguladıysam burada da aynı metodu uygulayarak büyük boşlukların üzerine yarım boşluklar yaparak bu şekilde aralara beş tane zincir çekerek ve her bir, e, kafesin orta noktasına iki trabzan yaparak devam edeceğim. Ve sıra sonuna geldim. Klasik yine buradan böyle ortaya atlıyorum. İki tane trabzanı yapıyorum.
Bakın böyle bir zincir boşluğuyla sona gelip son noktaya bir trabzanı yapıyorum. Yarım bir boşluk oluşmuş oluyor. Tekrar yine sekiz zincirle yukarı çıkıp normal metodumu buraya batarak uygulamaya devam ediyorum. Şimdi ön kanatları bu şekilde oluşturacağız. Ee, buradan böyle sağ kanadı bitireceğiz. Evet, tek kanadı ördüm. Ne kadar ördüm? Burayı sayıyorsunuz. Kaç sıra oldu şuraya kadar? Buradan itibaren de e, iki sıra daha fazla örüyorsunuz. Yani şurada ördüğünüz sıradan buradan buraya kadar ördüğünüz sıradan iki sıra daha fazla örüyorsunuz önlerde. Neden? Çünkü omuzlarda biraz pay olacak. Ee, ensenin rahat dönebilmesi için, çok sıkışık olmaması için böyle iki üç sıra daha fazla örebilirsiniz. Bu tarafı ördüm. Ee, şimdi eğer gözünüze dar gözüküyorsa yaptığınız örgü, benimki biraz öyle oldu gibi. Şunu yapacaksınız. Kenarlara trabzan geçin. Böylelikle yanda iki tarafı birbirine diktiğinizde görüntü daha güzel olur. Yani bu kafesleri dikmek her zaman daha zordur. Ama yan tarafa trabzan geçerseniz, her bir boşluğun içine ikişer ya da üçer trabzan göz kararı yaparak e, yanlara trabzan geçerseniz birleştirdiğinizde de yanda daha muntazam bir görüntü ortaya çıkar. Böyle boydan boya trabzan örebilirim. Ön taraflardan da yine şöyle enseden itibaren trabzan geçebilirim. E, böylece daha düzgün durur, hem de yelek genişlemiş olur. Şimdi bir kanadı ördüm. Diğer kanada geliyorum. Burada bakın şuradan başlayacağım. Yine sekiz zincirle başlayacağım. Neden? Çünkü yarım boşluk var burada. sekiz zincirle başlayacağım. Şuraya iki trabzan, sonra beş zincir, iki trabzan, beş zincir, iki trabzan, buraya kadar geleceğim. Ve bakın tam şu çengelli iğnenin önündeki kafesin ortasına tek trabzanı yapıp, tıpkı burada yaptığım gibi tek trabzanı yapıp yukarıya döneceğim. Evet ve size anlattığımı şimdi göstereceğim. Bakın buradayım. Hemen şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen ortaya iki tane trabzanı yapıyorum. Normal modelimi sürdüreceğim. iki tane trabzanı bir, iki, üç, dört, beş. Ortaya yine iki trabzan. Sıra sonuna kadar çengelli iğnenin olduğu bölüme kadar ilerliyorum. Bakın yine iki trabzan. Bakın çengelli iğnelerin olduğu bölüme geldik. Şimdi beş tane zinciri çekiyorum.
İpi tığın üzerine alıyorum ve bu iğnenin önündeki boşluğa sadece ortaya bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yukarı çıkıyorum. Ters dönüyorum ve ortaya beş tane, pardon iki tane trabzan yapıyorum. Burada bir yarım boşluğumuz oluştu. bir, iki, üç, dört, beş. Modeli metot, metoda uygun şekilde sürdüreceğim. Yine sıranın sonuna şu ortaya iki tane trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna tek trabzan. Sonra sekiz zincirle yukarı çıkıyorum. Yani birinci ve ikinci sıranın tekrarı şeklinde ilerleyeceğim. Ne kadar ilerleyeceğim burada? Burada kaç sıra yaptıysam bu kanatta, bu kanatta da aynı ölçüde sıra yapıp yeleği, e, tamamlamış olacağım. Sonra kenara dediğim gibi baktınız gözünüze dar gözüktü. E, kenara trabzan yapabilirsiniz. Aslında kenarların düzgün durması için bence mutlaka yarım trabzan ya da trabzan geçmeniz gerekir. E, karar sizin. Çok salaş bir şey istiyorsanız böyle de bırakabilirsiniz. Evet, bakın her iki tarafı da, her iki kanadı da ördüm. Etraftan az önce size bahsettiğim gibi bir trabzan geçtim. Trabzanı geçerken nasıl bir yol izledim? E, iki tane boşluklara, bir tane de trabzan tepelerine yaptım. İki tane boşluklara trabzan, bir tane de şuradaki trabzanların tepe noktalarına yaptım. Ee, burada da bakın böyle döndüm ense kısmında da. Köşelerde ne yaptım? Köşelerde buradan köşeleri dönerken boşlukların içine normalden biraz daha fazla yapmanız gerekir ki kasma olmasın. Yani şu ara boşluklara beş altı tane e, trabzan yaptım. E, bu modelle ilgili başta da söylediğim gibi şöyle bir durum var. Model ördükçe file model olduğu için kendini topluyor, daralma yapıyor. O yüzden e, ben ördükten sonra hafif bir ütüyle ön ve arkayı ütüledim. E, çok geniş bir yelek istiyorsanız zincir sayısını gerçekten fazla tutmanız gerekiyor. Şimdi bu ön kanatları aşağıya doğru alıyorsunuz. Aşağıdaki bitiş noktasından şu şekilde birleştiriyorsunuz yanlardan. Bakın burada da aynı şekilde yanlardan birleştiriyorsunuz. Ense payı şöyle hafif biraz yukarıda kalacak. Aşağıyı birbiriyle denkleştirdikten sonra bakın şu iki noktayı sağladıktan sonra buradan itibaren dikmeye başlıyorsunuz. Belli bir noktada kol payı bırakıyorsunuz. Çok dar bırakmayın kol payını. Şöyle bir kol payı bırakıyorsunuz her iki tarafta da. Yanları diktikten sonra yeleğiniz giyilmeye hazır. Bakın biraz ön tarafı fazla yapmamın sebebi burada bir omuz payı kalmasını istemem. Burada olduğu gibi.
Dikişi yaptıktan sonra yeleğiniz hazır hale gelecektir. Sağ alttaki abone ol tuşundan kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.